Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşım Miraç'la e, maç yapacağız. Şu anda e, FIFA yirmi ikiye giriyoruz. U C L final yapacağız. Eğer e, Avrupa Ligi finali, e, UEFA Süper Kupa finalinin gelmesini istiyorsanız e, beğeni atın, abone olun. Şimdi arkadaşım biraz utangaç olduğu için e, yüzünü kamerada göstermek istemiyor. Ve bir milyon abone de göstereceğini iddia ediyor. bir milyon aboneye gelirsek hepimiz intihar edeceğiz. Bir sonraki video intihar ettim.
Ya siktir git Mustafa, amına koyayım.
Duvar şaka. Ee, ama e, bir yerden atlayacağız arkadaşlar. Tamam, gel.
Nereden atlayacağız amına koyayım? Apartmandan mı atlayacağız?
Hayır, apartmandan değil.
Siktir git.
Şimdi santra diyoruz arkadaşlar.
Adana Demirspor'a gitti şerefsiz.
Şimdi senin şarjın yok. Sen al bununla oyna. Ben de bununla oynayacağım. Ee, şu an arkadaşlar maçımızı yapacağız.
Ve arkadaşlar bugün futbolcu kartı aldık. Maradona çıktı.
Evet arkadaşlar, gör-, göremiyorlar. Bakın arkadaşlar, Maradona. Yani FIFA yirmi iki All Stars iki bin yirmi üç. Siz de alabilirsiniz. Oliver.
Yarrak Spor'dan alabilirsiniz.
Sus oğlum ya. Tövbe estağfurullah. Gel şimdi. Tamam. Hadi hazır mısın? Hangi takımı alıyor?
Maradona.
Tamam, Real Madrid alacakmış. Ee, ben de Chelsea alayım o zaman. Dur, kamera ayarlarını yapalım. Şu anda bir şey var, perde. Tamam, arkadaşım da Real Madrid alacak. Ve şu anda maça başlayacağız. Ee, takım yönetimine gireceğiz. Takımları ayarlayalım. Hadi Kovacic, Rüdiger. Tamam. L- Lukaku'yu oynatalım. Lukaku. Eğer arkadaşlar e, daha da fazla maç yapmamızı istiyorsanız e, on beğeni gelsin. on beğeni atarsanız devamı gelecektir bunun. Hazır mısın? Tamam.
Beş beğeni gelse de bile yeter.
Aynen. Bir altı beğeni. Tamam, geçelim bunu buraları. Şimdi ben e, ayarları yapacağım arkadaşlar. Makalelerin koreografisini yapmışlar. Getir seninkini de yapayım.
Tamam Mustafa. <clears throat>
Arkadaşım da bizim komşumuz. Bak.
Komşu değiliz aslında.
Ama
Kardeş gibi sayılırız da.
maça geçiyoruz. Bak. Bir kupayı görelim.
Roberto Carlos geldi tabii. Pay görmeye gerek yok, oynayacağız.
Evet, şu anda e, maç. Chelsea benim arkadaşlar. E, arkadaşım Miraç da Real Madrid. Gol attı. Arkadaşlar maç yaparken çok sessiz olmaya çalışacağız sizlerle. Eğer Miraç soruyorsanız bize, bana arkadaşlar, Miraç yok artık. Küstük onunla. Olmadı.
Boktan bir oyun oynuyoruz.
Dur dur hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, hayır.
Ya gösterme onu ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Dalga mı geçiyorsun?
Evet arkadaşlar, Mustafa'ya kışkırtma videosu yayınlıyoruz.
Ya. Böyle yapacaksan video çekmeyeceğim bak.
İyi tamam.
Dur hayır de.
Bastım ayrı.
Şart yok. Ha tamam. Şimdi maça devam ediyoruz. Bir deneme olmadı. Offside yok. Bir deneme kaleci kurtardı. Bu arada arkadaşlar transfer haberlerini de söyleyelim. Ee, Sterling ve Koulibaly Chelsea'de. Arkadaşım çok büyük bir hata yaptı ve savundu.
Topu bir türlü alamadık ya. Lukaku. Lukaku. Serbest vuruş. Arkadaşlar bir dahaki videomuz ee, <clears throat> imkansız golleri denedim olacak. Efsanevi golleri attım. Roberto Carlos'un golleri, Ronaldo'nun golleri. Onlar var.
Ve Vinicius Junior gol atıyor. Eğer bu kadar böyle beleş gol istiyorsanız Mustafa'yı izleyin. Ya da kaymak istiyorsanız beni izleyin. Lan yapma. Oh, çok güzel.
Oğlum penaltı ya.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Evet arkadaşlar, eğer yirmi beğeni gelirse arkadaşımın yüzünü göstereceğiz. Arkadaşım yüzünü gösterecek. Beleşe bir gol daha mı geliyor?
Yanlış dedi. yüz bin beğeni gelirse.
Çok faullü oynuyor ya.
Hakem de faul vermiyor.
Top yanından geçiyor, bir şey yapmıyor.
İlk yarı bitti.
Salak oğlum salak. Kupa kaldırışını izleyeceğiz.
Tamam.
Faul yani.
Ve arkadaşlar PlayStation benim. Arkadaşımın değil. Ve beni kırk aboneye çıkartın arkadaşlar. Beleşe bir gol geldi.
Lan! Salak oğlu salak.
Olmadı.
Arkadaşlar Chelsea gibi L G B T bayrağını tutmak istiyorsanız Mustafa izleyin ama Real Madrid kralı cinsiyet değiştirmezse beni izleyin.
Real Madrid L G B T'li arkadaşlar, haberiniz olsun.
Yazabilirsiniz Google'e isterseniz. Sorun yok benim için. L G B T'yi sevenler Mustafa'yı destekleyebilir yani benim. Ve bir tane gol daha mı geliyor?
Beleş.
Beleş demeyi kes. E beni Bismillah diyeceğim şimdi.
Ben seninle benim
Küfür de etmek istemiyorum. Yancılar var.
Oğlum boş kaleye atıyorsun öyle.
Senin gibi en azından gol atamıyorum. Abi çaktık yine arkadaşlar Mustafa'ya.
Ya.
Dur, o da golar, o da golar, o da golar. Ya aman koy.
Küfür etme oğlum ya. Senin yüzünden bak YouTube kanalım kapanacak.
Evet şimdi aldı. Attı. Makaleyle dinlemeyiz. Roberto Carlos gibi.
Uzun bir süredir video atmıyordum arkadaşlar.
Onun nedeni için yeni arkadaş edindiği için benimle çekiyor değil mi Mustafa?
Yanıma bir adam gelsin ya. Ha. Bir bir biri bulalım da uzatmalara gitsin şu maç. Yes. bir bir. Marcos Alonso.
Olabilir yani şöyle hemen gol atalım diyeceğim ama atamayacağız. Saçmalık var öyle. Tik taka hemen. Tik taka şöyle. Şöyle direkt tik taka. Maç uzatmalara götürelim hocam. Şöyle tik taka direkt şöyle. İlerledi. Attı pasını tik takayı. Tik taka attı Modric'e. Gitti Modric. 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 Kral Aga be.
Lan.
Lukaku. Lukaku geldi.
Beleşe gol. Beleşe gol.
Lukaku. Mala bak ya. Şuta basıyorum kaydı ya.
Allah'ım bu mucize olabilir mi?
Ya gerizekalı ya. Vallahi Havertz. Bekle, Havertz'i çıkartacağım.
Benzema mı Havertz mi yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Werner'ı koydum.
Kral cinsiyet değiştirmez.
Çıksana oğlum ya. Yuvarlığa bassana.
Bilmiyorsun sanki amına.
Dakika seksen iki.
Offside.
Offside ya.
Büyük gücü kullanma vakti geldi arkadaşlar. Hadi be. Hadi lan. Lan yapma. seksen üçüncü seksen altıncı dakika. seksen altıncı dakika. Yapma seksen altıncı dakika.
Ya ben oraya mı atıyorum ya?
seksen altıncı dakika yapma. Offside değil işte. Offside değil.
Lan kullansana la.
Lan salak Benzema. Şimdi küfür etmeyelim arkadaşlar. Sizin için zorluyorum kendimi. Arkadaşlar gol yedik. Son dakikalarda.
Ya geri zekalı mısın ya?
Bu mucize, mucize, mucize.
Oğlum tamam bir bağırma ya.
Ya maçı bitirme, maçı bitirme, maçı.
Uzatmalara gidiyor.
Maçı bitirme, maçı bitirme. Bitirme maçı. Çıldır, çıldıracaklar beni ya.
Salak onları. Vah! Bir şey yok hocam.
Penaltı la. Penaltı la.
Lan. Çanakkale defansı gibi. Hey maşallah vallahi. Çanakkale defansı vallahi.
Tamam oğlum, ne alaka ya?
Çok alakası var kanka. Al ver.
Hiçbir şey yok. Attı. Geldi. Öyle.
Ellerim titriyor arkadaşlar.
Lukaku. Yok.
Kaleci kurtar. Kurtar kurtar kurtar.
Atarız inşallah.
Lan. Hey maşallah kaleci. Bitir, bitirme, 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 maçı bitirme.
Maçı bitir. Uzatmalara gidecek galiba.
Yani benim için çok kolay olmayacak gibi. Çok zor olacak benim için arkadaşlar. Lan topu alıyorum. Şöyle bir kaydım. Helal. Niye
Benim şarjım bitti ya. Göremiyorum ki oradan.
koşmuyorlar ki salak defans.
At bir ya, at bir ya.
Lan.
Dakika yüz on beş. Uzatmalara gidecek gibi.
Uzat, uzatmalar yok ki.
Var. Bir de son dakikada beleşe bir gol gelirse yuh derim.
Senin şansını. Hata bende asıl ya. Hata bende. Lan kaleci hey maşallah yaşın gibi ya.
Şimdi ona niye veriyorsun ki sen? Attı.
Hadi hadi Allah belasını versin.
Oo. Offside. Hadi son dakikalarda bir gol gelir mi? Maç, maç penaltılar.
Kesin atamadım var ya, kesin atamadım.
Penaltılarımız iyi.
Nereden zıplıyoruz? Şuradan mı?
Hı?
Böyle mi?
Dur.
Böyle mi?
Hı?
Şuradan mı zıplıyoruz?
Hı hı. Lukaku. Lukaku. Ama Lukaku atamadı.
Nerede zıplıyoruz?
Atamadı.
Abi nereden zıplıyoruz?
Ya buradan dedim ya ya. Önüme bir geçme. Lan kameranın üstüne niye oturuyorsun? İnşallah kayıt kapanmamıştır abi. Atamadı. Arkadaşım ikidir atamıyor. Mal ya. Azpilicueta geldi. Az vuruyorum az ya.
Top uçtu.
Eğer bunu atarsam maç bitecek. İnşallah atarım.
Yeah!
Aferin lan. Bunu tutmam lazım. Hadi. Yes be. Maçı kazandım arkadaşlar. Maçı kazandım. Maçı kazandım. Ve arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Kupa kaldırılış anını izleyeceğiz. İzleyeceğiz. Evet. Kupa kaldırılış anı. bir sıfır kazandım.
Ve evet arkadaşlar, kariyer modu gelecek. Oyuncu kariyeri, kaleci kariyeri. Merak etmeyin. Evet, kupa. Chelsea'nin üçüncü U C L'si.
Real Madrid önde U C L'si var diye ağlamayın.
Ve Azpilicueta Goyat'a geldi. Kupayı kal dur dur.
Ha?
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir dahaki video için on like gelsin. Bay bay.